Merhaba çocuklar. Bugün bir başka parça İzmir Marşı'nı çalışacağız. İzmir Marşı'nda yeni bir, bir, bir nota öğreneceğiz. Si bemol ve do diyez notalarını öğreneceğiz. Si bemol ve do diyez nasıl basılır? Diyez bemol nedir? Diyez bemol ses değiştirici işaretlerdir. Diyez hangi sesin önüne gelirse yarım ses inceltir, yani tizleştirir. Bemol hangi sesin önüne gelirse yarım ses kalınlaştırır, yani pesleştirir. Bunları zaten yüzde olan derslerde anlatmıştım, biliyorsunuz. Burada e, parçada si bemol e, var. Yani si gördüğümüz her yerde si bemol çalacağız. Çünkü donanımda var. Yani parçanın donanımında si bemol var. Do diyez notasını ise sadece parçanın en sonunda bir notada çalacağız. Donanımda yok ama parçanın o ölçüsünde o do'yu do diyez olarak çalmamız gerekiyor. Si bemol do diyez nedir? Nasıl e, çalınır? Si bemol bildiğiniz üzere si buydu. Arka delik ve ön delik kapalı. Si bemol ise üç ve dördü de kapattığımız zaman iki açık, bir, üç ve dördü kapattığımız zaman bu si bemoldür. Do diyez, do diyez ise do bütün sesleri. Do diyez e, bu parçada en aşağıdaki ilave çiz, portenin altına ilave çizgisi çizerek yazdığımız nota vardı biliyorsunuz. O nota zaten bu şekilde çalınıyordu. O do diyez olduğu zaman altta gördüğünüz gibi bir büyük bir de küçük delik var. Büyük deliği kapatıp küçük deliği açık bıraktığınız zaman bu do diyez olacak. E, parçanın sonunda do'yu da orada göreceksiniz zaten, do'yu do diyez olarak çalacaksınız. Parça e, bölüm bölüm başlayalım yine. Nasıl başlıyor? Bir vuruş, yarım vuruş diye bunları zaten derslerde anlatmıştık. Bir vuruş elim şuradan başlayıp aynı noktaya geldiği zaman bir, aşağı indirdiğim zaman yarım, tekrar yukarı çıkardığım zaman bir yarım daha, zaten yarım yarım bir vuruş oluyordu. Bunu konuşmuştuk. Şimdi bu parça nasıl başlıyor? Şimdi yarım vuruşun çok olduğu bir parça. Şöyle ki parça şöyle başlıyor. Re, la, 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 la. Yani bir vuruş sonra yarım, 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 yarım diye devam ediyor. Ben bir çalayım. Re, la, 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 bir, yarım, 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 yarım. Bakarak re, la, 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 la çalışın. Ondan sonra üfleyerek çalın. Bunu tamamlayın. Ekliyorum.
Si, la, sol, si, la. Yani yarım yarım, si yarım, la yarım, sol yarım, si, la, sol, si, la. La iki vuruş. Ondan önceki si, la, sol, si, la, si, la, sol, si, yarım, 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 la iki vuruş. Ekliyorum buraya kadar baştan. Bu şekilde tek tek notalara bakarak, böyle benim gibi notaları söyleyerek çalışırsanız önce re, la, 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 si, la, sol, si, la deyip sonra çal, üfleyerek çalarsanız daha başarılı olursunuz. Bölüm bölüm çalışın. Şimdi baştan yine buraya kadar çalıyorum. Devam ediyorum. La, re, re, do, si, la, sol. Yani la bir vuruş, sonra re, re, yarım, yarım, do, si, yarım, yarım diye devam ediyor. Do, si, la, sol, yarım, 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 yarım diye devam ediyor. La, re, re, do, si, la, sol. Tekrar çalıyorum. Ekliyorum. La, sol, fa, mi, fa, la. La, sol, fa, mi, fa, la. Devam ediyorum. Fa, la, la, sol, fa, mi, re. En son bölüm. Fa, mi, re, do diyez, re, fa, mi, re, do, re yaparken fa, mi, re, do'yu, oradaki do'yu diyez çalıyoruz. Şu şekilde büyük deliği kapatıp küçük deliği boş bırakıp fa, mi, re, do, re diye çalıyoruz. Şimdi buradan ben bölüm bölüm tek tek önce üflüyorum, çalıyorum. Sonra notaları söylüyorum ya da önce notaları söyleyip sonra çalıyorum. Böyle sadece dinlerseniz kafanız karışabilir. Ben aşağıya linki bırakacağım. Mutlaka notayı karşınıza alın. Onun üzerinden benim söylediğim yerleri karıştırmayacaksınız. Çünkü netin e, nota değerlerini biliyorsunuz.
Ee, önünüze alacaksınız. Hangi bölümü hoca anlatıyor? Orasını durdurun beni. Buradan açıp çalışın. Sonra devam ettirin. Bu şekilde bölüm bölüm çalışırsanız başarılı olursunuz. Ben şimdi baştan sona bir kere daha çalıyorum. Bu şekilde bölüm bölüm tek tek çalarsanız başarılı olursunuz. Görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.